Arkadaşlar merhaba, benim İsviçre'den Berkant. Size çok önemli bir konuda bilgi vermek istiyorum. Geçen ay ailece biz e, İzmir, İzmir'e tatile gittik ve İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na iniş yaptık. Ve havalimanında öyle bir şey yaşadık ki, yani pasaport kontrolüne girdiğiniz zaman ne kadar bekleyebilirsiniz ya? on dakika ya da yarım saat falan mı? iki buçuk üç saat bekledik. Sebebini size şu an bu konuşmadan sonraki videoda göstereceğim. Böyle bir şey olamaz. Bırakın biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını, yabancılar için de güzel bir şey değil bu. O yüzden turist kaybı yaşıyoruz. Bunu ispatlayan videoyu haydi hep beraber izleyelim. Görüyorsunuz insanlar sırada. Ya böyle sırayı görüyorsunuz. Bu yurt dışından gelenlerin pasaportla sıraya girmesi için hala görüyorsunuz sırayı. Bu sıra devam ediyor arkadaşlar. Daha henüz gişelere ulaşmadık. Bakın. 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 Şurada bir ayrıntıyı söylemem gerekiyor. Burada bir sıra var. Ayrıca yan tarafta da bir sıra var böyle giden. Sıra böyle devam ediyor. Devam ediyor. Görüyorsunuz. Bu sıra buradan böyle devam ediyor. Yandaki şuradan ayrılan sıra iki ayrılık buradan devam ediyor. Görüyorsunuz sıra hala devam ediyor. Böyle bu şekilde. Buradaki sıra buradan devam ediyor ve insanların hepsini burada yığınlaştırıyorlar. Görüyorsunuz orada gişeler, kırmızı olanların hepsi kapalı. Yeşiller çalışıyor, kırmızılar kapalı. Binlerce insan var. Bu insanların çoğu turist. Yazık günah değil mi arkadaşlar? Kendiniz bakın, kendiniz karar verin. Yazık günah değil mi? İzmir Menderes Havalimanı burası. Tekrar söylüyorum, kendimi de gösteriyorum ki hani video yalandır, doğru değildir gibi bir konuşma olmasın diye. Tekrar gösteriyorum, tekrar gösteriyorum, tekrar gösteriyorum. Hani böyle bir rezillik olamayacağını artık anlayın yani. Binlerce insanlar var.